Yüksek Seçim Kurulu'nun otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak mahalli idareler seçimlerine ilişkin belirlediği seçim takvimine göre muhtarlık bölgesi seçmen listeleri yirmi üç Ocak'ta askıdan inecek. Aynı gün Yüksek Seçim Kurulu'nun portal adresinden bina bazında seçmen kayıtlarının sorgulanması işlemi de sona erecek. Yüksek Seçim Kurulu'nun portal adresinden bugüne kadar yaklaşık altı buçuk milyon seçmen sorgu yaparken sorgu ekranı yirmi üç Ocak'ta kapanacak. Vatandaşlar oy kullanacakları yer ve sandık bilgilerini ise on sekiz Şubat iki bin on dörtten sonra aynı adresten sorgulayabilecek. Siyasi partilerin birleşik oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesiyle ilgili yirmi yedi Ocak Pazartesi günü kura çekilecek. Yüksek Seçim Kurulu bugün siyasi partilerden kuraya katılacak temsilci adlarının bildirilmesini isteyecek. Siyasi partilerin ön seçim yöntemiyle aday belirlemesi yapacakları seçim çevrelerine ilişkin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca gönderilen listeler ile ön seçim dışında bir yöntemle aday yoklaması yapacakları seçim çevrelerine ilişkin olarak ilçe seçim kurulu başkanlıklarına verdikleri listeler yirmi yedi Ocak'ta askıya çıkarılacak. Ön seçim aday yoklaması seçmen listelerine yapılacak itirazlar da bu tarihte başlayacak.
Vatandaşlarımıza e, Yüksek, Yüksek Seçim Kurulu'ndan Yüksek Seçim Kurulu'ndan mesaj gelmiş olup vatandaşlar bugün yoğun bir şekilde listeler kontrola gelmişlerdir. Ayın yirmi üçünde Perşembe günü beşte askıdan inecek. Yani vatandaşlarımızın yani yar, yarın bizzat seçmen kötü listelerini kontrol etmelerini önemli duyurulur yani.